Selamlar arkadaşlar. Şey olmak ise midde Anivia oynayacağım abi. Bizim takımda, rakip takımda Grandmaster'lar var. Grandmaster, Elmas ve Elmas iki Elo'su karışık bir Elo'dayız. Yüksek Elo. Rakibimde e, Viktor var. Bu sezon abi midde farm sezonu. Bol bol farm yapacağım abi. Karşımda Viktor var. O da bol bol farmlayacak. İkimizin wave clear gayet sağlam ama Anivia çok fazla oynanmıyor. Ben ise e, bu dizginsiz bir kitabıyla oynayacağım. Çünkü Viktor'a çok bir gerek yok bence ya, Meteor'a falan. Yani bir çakarım buradan bir spell, ghost bir şey. Koşar oynarız ya. Bu şampiyon zaten aktif olarak güçlü bir şampiyon yani. T F gibi düşünün. Biraz da supportumsu bir mid lane. Ama farmlayınca iş yapıyor bayağı. Ultisi çok güzel. Ultisi değişecekti bunun aslında. Şey olacaktı. E, hasar yiyince yani kitle kontrol yiyince bozulmayacaktı ama e, bozuluyor. Bunu değiştirseler çok fazla oynanır ama. Baksanıza kırk mana yiyor saniyede ya. Yani direkt bunu aldım. Base atınca yüzük alacağım. Bunu alacağım. Sonra bunu alacağım. Yani yedi yüz elli gold, sekiz yüz elli gold lazım.
Abi
Efendim.
Kalista seni izleye izleye hasta olduk dedi.
Öyle mi? Ayt be. Kanka da chat kapalı onda ama de canlı yerimde. Discord'da bekliyorum de. Master mı olmuş? Grandmaster mı olmuş izleye izleye? Çağır Discord'da gelsin konuşuruz ya. Muhabbet ederiz. Ben full şey ürünü girdim ya. Full böyle mana falan yani. Mananın dibini görmek istiyorum şu anda. Çocuk gözükmüyor ama karşıdaki adam. Ha geliyor. Ne yapıyor? Şimdi falan bir şeyler yapıyor. Hmm. Tek E başlamış mı? O Meteor Victor Ace'ydi galiba. Farm aldı mı? Farm da almış. Aferin lan sana çocuk. Sen bu oyunu oynuyorsun ha çocuk. Çok side step atma kankam. Skill yersin. Dikkat et keke. Onun skill tutturması daha kolay arkadaşlar. Lazer attığı için anında tutturabiliyor. Bayağı dövdüm çocuğu. Evet, yemeyeceği belliydi. Minyonun üstüne patlatıp lane'i itmeyi tercih ettim. Belki üç yüz elli gold'u da base atabiliriz ya. Çok mana harcayıp. İlk kan döküldü mü? Maşallah adam bizi izlemeseymiş <laughs> keşke bu ne. Dakika bir gol bir oldu direkt yani. Güzel güzel güzel. Farmda çok e, denge var mı yok mu bilmiyorum abi. Yok ya, çok uzakta olunca Q-skin doşlaması kolay arkadaşlar. Uzakta olduğu için. Görüyor çünkü. Sen geliyor musun buna?
Deneyelim.
Öldü bu gelirsen eğer.
Go
Bayılıyorum ya bu şampiyona. Buna, buna gank atacaksın hacı bu şampiyona işte. Öyle yeni de atacaksın gank'i ya. Direkt free yani. Öldü bu. İkinciye ben kafasına flash stun koyacağım.
Yampiri alayım mı yoksa direkt sana mı?
Al istersen gel ya. Çok minyon var. Gel. Var mı eskinin? Bunu tekledik biz, tekledik.
Toplamaya.
Eskin varsa tekledik. Yoksa boş ver.
Lee Sin de gelecek abi şuradan abi.
O zaman boş ver, boş ver, zorlamayalım. Ben dedim ki hani E varsa farm kaçırırsın dedim ama lane'i zaten aldı çocuk. Pek gerek yok şu an için. Mana yüzük, ben yüzük stack diyorum ya adamda. Gel lan buraya. Yok gelme buraya. Lee Sin geliyor.
Ben de sen Ben de arkamda.
Lee Sin geliyor gibi.
Bak.
Biraz solid oynadık değil mi burayı? Aa güzel güzel. Lee Sin flash atıp mı geldi yoksa arkada bekliyordu bence ha?
Flash flash.
Öyle mi? Flash atıp mı geldi çocuk? Güzel. Sıkıntı yok. Lan büyük bir aldım tamam. E, Lee Sin tekleriz en kötü. Ben tanklarım bu arada.
Abi
Tamam çıkıyorum kardeşim. Yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
önüne geç.
Zıplatırsın gelince zaten çocuğum. Tamam ben de T P açacağım. Denedik bir şeyler. Biliyordu gank atacağım bu arada. Çünkü Viktor kaçamıyor. Çok hızlı ölen bir şampiyon. Ya top lane'e gank'im var mı? Yok. Bot lane'e var mı? O da yok. Evet biraz sıkıntı senin. Gank atabileceğin yerler maç.
Gel. Bir de gank
Hmm, evet mid, mid var. Flashsız lane. Başka da yer yok galiba.
gelin.
Önde duruyor şu anda.
Geldim. Go.
Yazık lan çocuğa. Yazık lan kafana Viktor. Evet şu sıkıntı çok rahat gank yiyor. E, yüksek elo'da biraz arkadaşlar e, birebir lane'lerde çok kill almak mümkün değil. Biraz daha jungle ağırlıklı kill alabiliyorsunuz. Mesela birebir de ben bu çocuğu kesemem. Belli bir candayken base atar, teleport atar, çıkar. Ama eğer e, ward atmazsa jungle'ım gelip kesebiliyor sürekli çocuğu. O yüzden biraz ward oynaması gerekiyor mesela. E, şurayı çok iyi oynadı. Güzel teleportu vardı ama flash yokken burada oynaması lazım. Yani lane'i çok fazla itti. Ki Lee Sin şeyde golemdeydi büyük ihtimalle. Top side kesiyordu. Mesela burayı itmiyorum fark ettiyseniz. Yavaş yavaş vuruyorum. Bana ama ikinci blue vermen lazım. Kore tarzı. Koreliler hep verir ikinci blue'yu. T R'de hiç. West'te hiç. Kimse ikinci blue vermiyor abi.
Koytaz.
Bir Kore tarzımız yok yani kardeşim. Oğlum bizim bot ne yapıyor öyle? Aa, tamam çocuğun pingi varmış. Çocuğun pingi varmış hacılar. Pingi varmış.
Abi Zilean yeni meta biliyor musun?
Zilean support meta var. Zilean mid meta var. Zilean mid oynanıyor. Bir aksen spamliyormuş. Oynanabilir. Hmm, o farm freezeleyemezsin ya kankam. Kalista kardeşim kitap gibi oynuyor oyunu. Lan oğlum ne vardı da beni izlemeseydin ya. Kitap gibi oynuyor. Win alamayacağız Kalista yüzünden ya. Bu çocuk taşır bu oyunu ha. Ne alalım? Exhaust, Ghost, Ignite. Ne alayım? Red aldın.
Bak.
Ejderha side'da fight çıktı. Aa ejderha aldı çocuk. Alabilir. Early game ejderi.
Abi.
Exhaust alsam mı Ghost mu alsam? Ghost alayım ya. Mobil olalım.
Plate alalım, ben vadi alayım.
Bence de plate alalım midden, vadi al bota gidelim. Çünkü bota gank atarsan ölüsün yani. Direkt ölüsün.
Yani ben tek atamam onu.
Evet bota gittiğin an ölüsün ya. yüzde doksan dokuz kesiyorlar seni. Çok çünkü fet çocuk. Bir de Morgana var yani.
Ben
Pek kesebileceğini zannetmiyorum çocuğu.
karşı buraya gidelim, gel karşı.
<gasps> Aa, aa, kapatıyorum bilgisayarı ben. Görüşürüz. Büyük milyon kaçtı yine ya. E atmayayım mana gitmesin dedim. seksen mana gitti ama. Biraz daha manasını dengeleseler şampiyonun. Sanki var attı gibi ya. Ne diyorsun? Ha?
Gel abi.
Eyvallah eyvallah. Adam kendi bluesunu vermek için rakip blue'yu çaldırıyor ya. O bota oynama bence ya. Bence oynama. Morgana çünkü Q atarsa ölürsün, oyundan düşersin. Aa topla çocuk. Oy çok güzel. At Q'nu. Yok öldü. Nice try abi. Aatrox'u iyi denedi. Teleportum olsa topa çakardım ya. Güzel.
Bu ne abi? Oğlum adam R... Bu char da böyle işte arkadaşlar. Sadece R'ye basıp win alabiliyorsunuz. Yani lane'de R'ye basıp kesebiliyorsunuz. Adam R'ye bas sadece öldüm. Bot lazım onun için. Bot alacağız. Kaçacağız R'sinden. Viktor baba kızdı. Dikkat abi Viktor'a. Viktor'un gücü burada ultisinden geliyor arkadaşlar. Ultisi Viktor'un çok güçlü.
Ben vadi alıyorum.
Tamam, ben buna lane'i yığacağım. Büyük ihtimalle bu dayanamayacak bu lane yığmalarıma karşı. Pek farm yapamayacak gibi geliyor bana. Yok, gayet de güzel farm yapıyor. Aldı hepsini al lan. Güzel ama dört milyon öndeyim. Adam kuşunu çalmak istiyorum ben. Kuşunu kuşunu. Oy oy oy. Bir flash yazsam ah milyon kalmadı ya. Ben bunu kesiyordum ama ucunda kaldı adam. Base açacak galiba. T P'si yok. Ben wave daha etmek istiyorum abi. Wave itersem kaybedecek gelen farmı. Ben de base açacağım. Oy oy Lee Sin geldi. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum burada? Dümdüz koşuyor Lee Sin.
Ben
Gelsene, kestik buraya gel.
oynayabilirim. Flash'ladım. Yumurtam var mı?
Var Lee Sin'e oyna. Yumurtam var, kesemedim. Atlayacak bana Q'da. Devam et. Oy çok güzel. Lee Sin şey attı. E, flash kick attı değil mi Lee Sin? Onu da keseriz abi bu arada. Bak hala kestik kestik. Oynayarak kestik onu.
Şu deneyebilir abi.
Abi Morgana altıma sıçtım lan. İşte bundan bahsediyordum ya. Morgan ne işi var burada? Benim attığım flash'ı gördün mü? Altına sıçma flash'ıydı kankam o. Lee Sin'de şey yok, flash yok. Benim flash çok kötü. Az önceki flash bayağı korku flash'ıydı. Çok kötü Ezreal ya. Ezreal niye böyle oynuyor ki? Neyse bakalım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biraz farm kaybettim. Biraz geri düştüm ama Victor da geri düştü. Allah T P falan geldi ya.
Hmm, sana saldım ben seni.
Yok, kestik burayı.
Koşuyorum abi.
Yok kesememişiz. Çık, herkes geldi bana. Oğlum ne oluyor lan burada? Tıra baksana oğlum, bu ne ya? Tövbe estağfurullah tövbe.
Ormana
Alabilecek miyiz ejderhayı? Bence alamayız ya.
Nasıl? Ejderden miyim ben?
Kanka adam sana smite'i çok şey smite diyorum, şey Q'yu çok güzel koydu ejderden.
Abi adam burada insek deneyecek.
Ne yapalım acı ya? Salmıyor ki herif biz ya. Bela oldu adam bana. Bu ne oğlum, oyun niye mid'e döndü? Niye herkes burada? Allah Allah.
Önde olduğumuz için.
Bu abi.
Dedim
Red'e çaldı herifler abi. Çok rahat oynuyor oğlum adamlar. Tiplere baksana.
bu.
Full dört. Bence biz top side oynayalım. Aatrox oynayalım ya. Bu ne? Adamlar çıkmıyor benden. Nefes alamıyorum ya. Lane'e geliyorum herkes midde. Lane'e gidiyorum herkes midde abi. Bunun flash'ta döndü galiba. Bizim flash gitti. Sen topa yatsana ya şu Rek'Sai'ye. Şey çocuğa. Bizim çocuk oynuyor bu oyunu. Üf, V P abi çok güzel. Ne yapıyorsun sen ya?
Ben bu vadiyi salmam lazım.
Gel gel mide sal, mide sal. Gel mide hemen. Dayılamamız lazım bunu. Ben tanklarım, şeyim var. Ben tanklıyorum, sıkıntı yok.
Bu tarafta.
Ha, sen de öldün ben de öldüm galiba.
İki iki al.
Plate aldık ama ya, sıkıntı yok. Yine geldiler. Morgana gelmeseydi iyiydi.
Beni kesemediler. Ama benim ormanımı dönüyorlar abi.
Şu kuleyi alayım artık ya.
Ben
Tamam. Orman dönüyor mu şu an adamlar? Ölmüşsün ki. Sen adam bot side'ına gitsene ormanla adamın. Bot side ormanına. Oradan çıkıp gidemem mi?
gidemem abi. Biz bot değil. Bot lane de eziliyor.
Evet ya. Ben vardım burada o yüzden dedim. Koşuyorum ama acı adamlarda kefaret var. Her şey var ya. Acı adam kafama flash attı ya. iki ve bir kesti Kalista buraya, haberin olsun.
Bot lane oyna.
Yok ya, bot oynamak lazım evet. Daha bu oyun neden takım oyunu ya? Bak ben ne güzel Victor'u tokatlıyorum abi. Lee Sin de gel tokatlıyoruz hepsini. Güzel abi.
Ejder'de
Direkt başlarız en kötü. İyi, aldık hızlıca, yetişemediler, güzel. Burada ward var mı? Tarayıcımız yok ki. Bir pussak mussak o da yok galiba. Hmm.
Ez yine ölecek.
Ezel filleyerek kazanmayı düşünüyor. Belki işe yarar hacı. Tamam. Güzel abi. Bana bana şey atmıştı ya çocuk. Ulti atmıştı ya. Kinlendim bebeğe de. Bot lane'de farmlası Ezreal. Ezreal tam trollsün ya. Koydum T P'yi, bot kuleye vereceğiz. <laughs> Ezreal çok troll ya.
Abi ben bota bu yüzden
Evet Ezreal biraz trollüyor ya oyunu. Baksana golem molem adam her şeyi kesiyor. yüz yetmiş dört adam dakika line farm almış. Ama normal ya kankam, bot lane düşünsene karşıda A F K birisi var, bas sağ klike farm al. Ama late'de kazanıyoruz ya. Ezreal'i biraz izin verirse kazanırız late'de. Trollememesi lazım sadece, ciddi alırsa oyunu kazanırız. Ben Zhonya falan gidiyorum baksana hacı. Bana lan aldım vallahi ucundan, çok yakında. Tamam biz Zhonya gidelim. Güzel oyun, güzel dönüyor. Elo yüksek olunca galiba biz karşıya iyi bize kötü mü veriyor ha?
büyük.
O mantık devam diyorsun yani.
Ben orman döneyim mi?
Ne yapıyor? W'si yok.
Bizim Aatrox yok abi.
Aatrox nerede? Aatrox yok ki. Aatrox yoksa oynamayalım oraya.
Tamam tamam salalım abi ya. Şimdi farklı farmlayalım mı?
Fightlayabiliriz dar alanlarda, haberin olsun yani. Var clear atıyorlar. Baron'a koşmak lazım. Aslında var ya, blue buff versen bana baron alırız free. Atlamadı. Belki bana doğru kayıt de yok. Morgana'ya güvenmiyor. Ya da Morgan Ace'in hesabını bir şey yapamayacak gibi. Dead Dance giderse Kalista sıkıntı ya. Ejder'e ne yapacağız? Fightlayacak mıyız? Salıyoruz mu? Baron başlayalım mı sende? Tarayıcın var mı?
Var da bak.
Aa ne bu?
Bak.
Dört.
Bu ne abi? Böyle bir şey var mı ya? Görüyor musun adamın skillini?
Var.
Adam hiçbir şey yapmadı. Tuşa bastı, ölüyorduk az daha. Yatıyorduk aşağıya. Kaçtı Aatrox, güzel. Ejder'i verecek miyiz ya? Teleportum var benim aslında ama. Aa lokmuş lan T P'm. Boşuna bastım. <laughs> Biraz trolldü ama yapacak bir şey yok. Dur bakalım, yok. Tamam. Trolldü biraz. T P'm yokmuş. Var zannettim şuraya açacaktım da yokmuş. Gelir şimdi, yüz saniyemiz var. Zaten yeni siper geliyormuş, değiştiririz. Bariyerden ziyade cleanse lazım bana. Ne kadar efektif olur bilmiyorum.
Neş alabilir miyim?
Neşe alırız çok rahat. Blue buff verirsen bana. Ama maskem yok.
Yok, direkt Blue Box
Ne kadar rahat alırız bilmiyorum. Maskem yok ya. Barona gelsene barona. Barona gelsene hızlıca.
alabilir miyiz?
Başla başla gel. Victor deniyor ama belki alırız ya. Sanki alırız gibi.
Ha gel.
Ulti atarsa Victor. Ha? Zilin de var.
Geldiler geldi. Geldiler abi.
Gelme, geldiler mi?
Onlar başladı.
Oynayalım abi. Oynayalım abi.
E'mi bekliyor. Adamları tutmamız lazım. E
Tamam, bu niye ölmüyor? Aa, Baron'u aldı ki adamlar sahnesinde.
Ben de üç kişi vardı abi.
Oynayalım abi, burası win.
Üç kişi vardı bende. Onun ultisi yok abi.
Tamam, ona da gidelim. Tamam, güzel. V P, V P. Baron bassak Lee Sin'de mi kaldı? Güzel.
Giremedim ya ben. Benim kula.
Tutar mı seni? Zaten Kalista'dan çalman zordu ama burayı biraz domine ettik bence ya. İki Zhonya almışım ben. Bayağı iyi oldu Zhonya ya.
Çalardım bilsem.
Kalista'dan mı? Zor ya. Kalista'dan kim çalmış da sen çalasın. Zor Kalista'dan çalması ama midden bir kulemiz var ya. Lee Sin ne yaptı? Hiç girmedi galiba içeriye.
Lee Sin bana oynadı ya. Lee Sin'le Morgana.
Hadi ya. Tamam, ben base atayım. Ben maskeyi bitirdim. Of, niye iğrenç oyun ya. Victor da yavaşlatan şey almış.
Ejderi ben
Oha oha vardı. Gel abi. Buraya bir oyna. Gir buraya istersen direkt.
bekliyorsun.
Güzel güzel güzel, çok güzel. Güzel güzel, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kalista. Ben multi yaptım.
Aha güzel. Aha güzel.
Güzel. Flashladım abi.
Güzel. Güzel güzel güzel. Hadi aslanlar, hadi aslanlar, burası bize.
Bunları kırdım. Lee Sin şurada abi.
Biliyorum. Go.
Çalmayı yüzde elli yüzde elli yapmayalım abi.
Gel gel keselim gel.
Al.
Güzel. Şey nerede? Burada şey var. Morgana var. Tamam, çok güzel, çok güzel. Bir comeback'imiz var. Bir comeback'imiz var maç. V P takım. Chat'im kapalı abi. Çok küfür kıyamet oluyor ya LoL'de. Kapattım chat'i ama V P takım.
Abi Kalista burada.
Oynayalım buraya hacı.
Ben
Ne oldu? Bir poklayalım abi, beş kişi kullanalım şu poku moku ya. Bu Victor nasıl bozuyor benim skill'i ya? Ben öldüm galiba burada. Victor, Victor, Victor. Tamam güzel. Tamam güzel, go abi. Go go go. Oyna, ölmek için, ölmek için, ölmek için. Oğlum ölmek için lan, ölmek için lan. Hadi aslanlarım, hadi aslanlarım. Win burası, win burası. Oyna oyna oyna. Win. Doğacağım geri, doğacağım. Go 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 go. Doğacağım geri. Go abi. Hız versin bana biri. Tamam, çok güzel abi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aslanlarım benim, aslanlarım benim. Çok iyisiniz ya. Süpersiniz abi. Let's go, let's go. Victor beni nasıl bozuyor? Aha, bana hız versin biri. Aha. Yakala şunu, yakala şunu. Yakalanmıyor. Okey, okey, okey.
atayım mı ulti?
Flash'ın var mı senin? Ultin varsa alsaydın keşke lan, adam skill yoktu. Lee Sin yetişemezdi oraya.
Ya şey. Neyse.
Nash var, Nash.
Base yapalım bence ya.
Reset, reset. Reset Nash yapalım ya. Kule istiyor bizimkiler ama bence reset diyelim ya. Aha, o ne, o ne, o ne? Go abi. Yakala şunu. Flash at, bir şey yap.
Yok.
Çık o zaman. Çık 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 çık. Lan oğlum. Lan oğlum.
Abi girdim hayır.
Çık oğlum, niye girdin ki?
E, yanlışlıkla gidiyor ya, basıp tuttum E'ye hayır.
Verdik baronu.
Kalista öldü abi.
Zhonya'm vardı benim. Niye attı ki erkenden ya? Bana oynuyor bu şey lan. Go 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 go.
Tamam. Ben teamfight kazanayım. İşte. Ezi bozdu.
Öldük, şey öldük arkadaş. Bu neyi Kamil'im kovalıyor?
Neyse abi reset alsanız reset alın.
Yok yok yok, go go go, kestik. Bloom var, Bloom var, Bloom var. Ben biraz kötü oynadım buna, bir sıkıntı yok. Koş koş, ejder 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 ejder, seri seri. Koş hemen, ben base atıp koşacağım. Şey olmaz. E, zaten anca gelir Lee Sin oraya. Sonra ejder istiyorlar ya. Aa, koşuyorum abi. Gir içeriye, gir içeriye.
Olmadı mı ya?
Öldüm ben anasını. Yok yok kaç. Kaç satış. Çık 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 satış satış satış. Aha buna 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 bu tek bu tek bu tek bu tek bu tek. Bunu kes bunu kes bunu kes. Bu satış satış satış. Güzel ama ejderi vermeseydik iyiydi. Aha go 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 go.
Çalamadım ya. Nasıl çalamadım?
Kankam çalamazsın ya. Lee Sin Q atıyor ya.
Yok abi ya.
Of ulan ya.
Kayısı.
Ulan Zonya'm yoktu var, ölmezdim. Zonya'm yoktu. Vurun abi kuleyi vurun.
Tamam çok fazla.
Go abi go go. Lan fight başlatabiliriz abi.
Bende flash yok. Ama kronometre
Tamam bota gidelim, bota bota bota. E, topa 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 topa. Aha aha.
yapamayız abi. Güzel.
Güzel güzel güzel. Çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. V P V P. Devam abi. Flash'ın var mı senin? Yok. Aman aman. Yok mu tarayıcımız burada ya?
Hiç var.
Çocuk fena. Baron buff da gitmiş. Dur bakayım şuraya bir. Benim manam var ya.
Onlar bizden daha çok büyük.
Ha öldü burası galiba. Bu ne oğlum, herkes bir şey atıyor bize. Kötü oldu ya.
Neyse ki
Keseriz bence burayı.
Hok yedik ya. S, flash.
Güzel. Gayet iyi gayet iyi gayet iyi.
Son fight.
Güzel avladık, çıkalım. Çıkalım çıkalım. Oğlum bu adamlar fena büyü direnci var ya. Moral'i alayım ben değil mi? Şu takım cellat yok mu takıma?
Al abi.
Sorsana takım cellat alacak mı şunu?
Ez almayacak.
Hı? Almayacak mı Es? Sor bir cellat lazımmış ya. Moral'i alırım ben o zaman. Ama moral alırsam da hiçlik lazım değil mi maç ya?
Ama yüz elli yüz elli yapacağız mı?
İyi ve güçlü ama yüzde elli yüzde elli mi? Ya adamları keseriz abi. Ezreal'i bu sefer insek diyemez. Flash atmadım adam az önce. Attı.
Benim flash'ım var abi.
Allah. Allah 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 ne oluyor lan?
Şey var mı yumurta yumurta?
Tamam çok güzel. Go abi. Yumurtam yok ama bin burası. Çok güzel sattılar buraya abi. Victor'a dikkat. Victor'a dikkat abi.
Bak bak ne var orada? Victor var. Gördün mü Victor var?
Gördüm gördüm, kestik abi.
G G G G G G oyun bitti, oyun bitti, oyun bitti, oyun bitti, oyun bitti, oyun bitti, oyun bitti. Oyun bitti. G G. <laughs> Çok iyi ya. Adamlar her şeyi bana tabii alt position kaldı abi. Güzel pusu ama beş kişi yapmaları lazımdı. Yetişemedi diğer adamları. Sıkıntı yaşadılar. Şu minyonları öldürtmememiz lazım.
Bence gitme abi.
Minyonlara gidelim, minyonları öldürtmememiz lazım. Flash'ını açacaksın Kalista geldi gibi, tamam. Direkt. Ya gir yerin dibine. Tamam, adam öldü acı. Bitir abi, bitir abi, bitir bitir. Bitir abi, bitir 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 bitir. Bitir, oyna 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 bitirin. <laughs>
Çok güzeldi.
Oy ne biçim oyun oğlum? Ne oyun be? Oy oğlum niye bitirmiyoruz oyunu, korkutuyorsunuz beni.
Güzel güzel.
<laughs> Aatrox sonradan flash attı ya la.
Ya çok güzeldi.
Oy oğlum bu ne efsane maçtı ya. Arkadaşlar önce videoya on beş bin beğeni gelsin ya. Bu ne maçtı ve artı otuz puan. Oğlum bu ne ya? Ha, ya sus oğlum ya. Chat yapma ya. Bunu repleyelim bence bu çocuğu.
Abi.
Ha, repleyelim. Güzel oyundu bence abi. G G V P.
Bir de abi şeyler patlasana üstünde.
Kimi reportlayalım?
Benzeyelim.
Zilean'ı mı? Ha evet, Zilean Nick'ten reportlayalım. Zilean altı K vurmuş lan oyun boyunca ama Nick'ten reportlayalım. Ee, Uygunsuz at. Tamamdır. Ortalık karışmış abi. Yine chat var T R'de. Güzel maçtı bence arkadaşlar. Yani iyi oynadık. Bir yerde hata yapmıştır illaki ama bence güzel oyundu. Hasarlar da güzel bence. on numara beş yıldız oyun oldu diye düşünüyorum. Çok çekişmeli geçti çünkü otuz dokuz dakika kırk dakika sürmüş oyun. Güzel beğeni atarsanız güzel olur diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.